Clash Royale bir bok yedi ve on altıncı seviyeye getirdi. Biz bu <laughs> bokun altından en karlı nasıl çıkabiliriz? Bugün buna yardımcı olmaya çalışacağım. Yani tavsiye falan vermeye çalışacağım. Şimdi öncelikle hiçbir şeyinizi yükseltmeyin abi. Hiçbir kitabınızı harcamayın. Hiçbir elit <laughs> kartınızı harcamayın. Ve P E S'teki bu kutuları falan açmamaya çalışın. Çünkü bir sonraki sezon ödüllerin daha iyi olacağına dair söz verdiler. Hani <laughs> bilmiyorum ne kadar sözlerini tutarlar ama kutularınızı açmamaya çalışın. Çünkü P E S'teki ödülleri bir sonraki sezon açabiliyorsunuz. O yüzden o konuda sıkıntı yapmayın. Yükseltme ödülleri de azalacağı için bir sonraki <laughs> sezon yükseltirsiniz. Ondan aşağıysa kartlarınızın seviyesi çok bir şey değişmeyecek ama yine de bence saklamanız daha uygun olur paranızı falan. Ve abi şöyle bir tartışma konusu da var. Elit kartları şampiyonlara yatırma gibi. Çünkü hani elit kartlar on bir tane şampiyon kartı edecek. Şimdi elit kartlar ne kadar elmasa dönüşecek? O elmaslardan ne kadar şampiyon kartı alabileceğiz? Bunu daha açıklamadılar. O yüzden hani bence beklemeniz daha mantıklı. Hani on altıncı seviye geleceği zaman yakın açıklayabilirler. Hani hemen atmayın ama eğer açıklamazlarsa çok sevdiğiniz, çok kullandığınız bir şampiyon varsa elit kartlarınızı şampiyona yatırma gibi bir hamle yapabilirsiniz. Ama şimdilik hiçbir şey söyleyemeyeceğim maalesef. O yüzden bence harcamayın. Hani çok önemli değilse o şampiyonu yükseltmeniz, belki elmasla alabilirsiniz. Bilmiyorum artık. Onu açıklamaları lazım maalesef. Çünkü hani şöyle de bakın, on dört tane efsanevi artı yirmi tane efsanevi toplamamız gerekiyor max yapmamız için. Eğer on dört seviyesi efsaneviniz. Yani sırf Tomruğunuz prensese tek atsın diye yirmi tane efsanevi toplamak zorundasınız ve kitaplar falan he-, hepsi gittiği için bu yirmi efsaneyi toplamak, on beş tane şampiyon toplamak zor olabilir. Şampiyon kartları toplam yüzde bir bile değişmiyor abi. Hani o yüzden elit kartları şampiyona yatırmak çok kötü bir fikir değil. Ama o s-, yani öbür tarafta ş-, sıradanlar mesela yarısından fazla değişiyor. Kâra geçiyor. O yüzden hani elit kartları şa-, sıradana yatırmak çok fena büyük bir mallık olur. Onu sakın yapmayın yani. Çünkü bayağı bir ucuzluyor abi. Genel olarak eğer Joker kartlarda yardım ederlerse daha sıfırdan on altı seviye yapmak, sıfırdan max yapmak öncekine göre daha iyi olacak gibi duruyor. Ama dediğim gibi bu Joker kartlara yardım gelirse böyle. Çünkü eskiden kitaplar vardı. Burayı direkt geçiyorduk. Şu kısmı direkt atlıyorduk abi. Ama şimdi bu kısımdan bu kısma belki hiç yani acı çekerek elit kart toplar gibi toplayacağız ve hani şampiyon konusunda daha da zor bu. Çünkü şampiyon konusunda son max seviye yapmak için on beş tane şampiyon kart toplamak biraz zor olacak. Ama elmaslarla da falan alabiliyorsak onun ne kadar elmas isteyeceği ve elit kartların ne kadar elmasa dönüşeceğine bağlı o konu biraz. Yani bugünlük <laughs> kısa bir bilgilendirme videosu yapmak istedim abi. Hani malzemelerinizi harcamalı mısınız, harcamalı mısınız? Şimdilik hiçbir şeyinizi harcamayın bence.
Bu elmasa nasıl dönüşecek, elmas mağazası falan nasıl olacak, kartlara elmas ne kadar fiyat edecek, onları öğrendiğimizde belki hani elit kartlarınızı şampiyona basmanız mantıklı olabilir ama onun dışında hiçbir şeyinizi yükseltmeyin, hiçbir şeye basmayın, hiçbir şeyi kullanmayın abi. Umarım bu video yardımcı olmuştur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.